İşlerim biter bitmez döneceğim Pia. Umarım burada sıkılmazsın. Roza seninle ilgilenecek. Biliyorum ters biri ama <sighs> durması gerektiği yeri bilir. Ne istersen ona söyleyebilirsin. Ayrıca bana uydu telefonumdan ulaşabilirsin.
Tabancanın yanında değil mi?
Pia.
Yanında mı?
İşte. Burada. Yani.
Birlikte yaşadığımız o kadar şeyin hatırına Matias. Beni vur. Tamam mı? Şu silahı çevir alnıma ve tetiğine bas. Lütfen.
Böyle mi?
Çek tetiği. Haydi. Of. Buna bir son ver. Haydi. Haydi lütfen. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Benim geçmişim yok, geleceğim yok, kimsem yok. Vur. Vur. Hadi. Hadi.
Ölen sen ya da ben olmayacağız Pia. Unut bunu. Sen benimsin. Sonsuza kadar.
Bir kez. <laughs> Erkek ol. Kuzgun. Bir kez erkek ol. Hadi.
Erkek ol! Lanet olasın! Kuzgun! Kuzgun! Bir kez erkek ol! Bir! Sen alçak! Hadi bir kez erkek ol!
Vedanız kısa sürdü Kuzgun. Bakıyorum da aşkınızın eski heyecanı yok.
Suriye'de Amerikalılara hesap vereceğim Roza. Bizim gerizekalılar neyi nasıl berbat etmiş diye bakacağım. Ve beni parça parça etmek isteyen Türklerle uğraşacağım. Beni anlıyor musun Roza?
Bırak kolumu Kuzgun. Bırak. Bırak diyorum.
Tüm bunları yaparken bir de Ankara'da bıraktığım iki kadın acaba hangi saçmalıkları yapıyor diye düşünmek istemiyorum. Beni anlıyor musun Roza? Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Güzel. Döndüğümde o burada olsun.
Komutanım zaten karanlık, gerçekten korkuyorum. Biraz geri gider misiniz?
Sür sen sür.
Ya bu benzin mi kaçırıyor, ne yapıyor? Benim kafam bir dünya oldu ya.
Oğlum bırak benzini menzini, daha önümüzü görmüyoruz lan.
Emre, bak kaybetmeyelim bunları, mesafeyi çok açtılar ha.
Ya komutanım farları açacağım, olmayacak. Yaklaşsam gene olmaz.
Aferin Emre, bravo sana. Böyle devam et. Böyle böyle gidelim.
Ya komutanım mis gibi istihbaratçılar varken Kopuz Albay niye bizi yolladı?
Niye bizi yolluyor? Çünkü gerekirse biz müdahale edeceğiz de ondan. Emir bu Emre. Sızmamızı yapacağız. Sonra ne bileyim hani acil bir durum olursa bizimkiler gelene kadar en azından gereğini yapacağız falan.
Şş, beyler, burası galiba yavaşladı.
Emre dal dal. Dal şu çalının arkasına dal. Burası.
Seyfi abi nerededir?
Görüşme yapıyorlar. Bekleyeceksin.
Askeri elinizden kaçırmanızı da anlıyorum. Ama konsolosluk işinde çuvallamanız beni çileden çıkardı. Bunu onlar mı yaptı?
Evet patron.
İnanamıyorum Çeto. Senin gibi bir adam.
Bu konu konuşmasak patron.
Vallahi abi işin gerçeği bunlarda bir tane yüzbaşı var böyle izbandut gibi. Aldı Çeto'yu böyle halı silkeler gibi silkeledi.
Seyfi kes.
<laughs> Ya ben kendi kendime dedim ki bizim Çeto böyle bu hale gelecek ha. Vallahi abi sırf kasabı Çeto böyle var ya <laughs> görme gerekir diye.
Seyfi kes.
Yenilenler her şeye katlanır Çeto. Sen devam et Seyfo, anlat.
Abi neyi anlatayım Allah'ını seversen. Bu Bordo Bereli yüzbaşı işte bizim kemik Çeto'yu aldı, ufaladı, ufaladı böyle yaş pastaya çevirdi. <laughs> Ya adam geldi bizim çivi gibi adamımızı Suriye topraklarına çaktı gitti işte, daha ne anlatayım ben.
Tamam yeter. Hazırlıklar tamam mı?
Tamam patron.
Köyü buldunuz mu?
Bulduk.
Hem de bu peşmergelerle bir olup bize lolo yapan köylerden biriymiş abi.
Tamam gidin hazırlanın. Hadi çıkın.
Seyfi.
Bir daha bana patron yanında öyle konuşursan kafan uçururum. Anladın?
Dur ya hemen celallenme. İçeride şimdi o Amerikalıyla konuşuyor biliyorsun değil mi?
Yani
Çeto. Kürt köyünü basacağız oğlum. Kürtleri öldüreceğiz. Kürtler ölürken o Amerikalı yüzüne botoks yapıp vitaminlerini içiyor olacak. Ve bu Allah'tan reva mı?
bombalanan köy, Sırp köy değil. Yani benim sorun değil Seyfi.
Doğru. Sırp köyü değil. Senin niye sorunun olsun ki?
Ama artık benim de sorunum değil. Niye biliyor musun Çeto? Çünkü ben anladım ki bu dünyada sadece iki millet var. Biri parası olanlar, bir de böyle parasız olanlar. Gerisi hikaye. Gerisi çocuk masalı. Fasafiso işte.
Şimdi akıllı konuştun Seyfi. Hadi bir şey içelim.
Türkleri yalnız bırakmak lazım Kuzgun. Senin işin bu. Bütün dünya ülkelerini Türklerden nefret etsin istiyoruz. Anladın mı?
Bunu yapacağız Cortez. Nasıl bir şey istiyorsun?
Halepçe'yi hatırlıyor musun Kuzgun? Neler oldu orada? Saddam, kimyasal. Hatırlıyor musun onları? Tarihi bir katliam. Aynı şeyi istiyoruz. Tamam mı?
Tamam. Yapılacak.
Albay Kopuz.
Yerlerini tespit ettik. Bunlar bir şey hazırlanıyorlar komutanım. Takip etmeye çalışacağız. Ağır silahlı ve kalabalıklar. Komutanım, bunlar harekete geçiyor.
Teğmenim, şimdi beni dikkatle dinle. Bir katliam planından kuşkulanıyoruz. Onları takip edin. Hedef ve amaçlarını öğrenmeye çalışın. Bu aşamada size zaten destek gelecek. Ancak geç kalırsak... Bu katliam planına dair en ufak bir belirti bile görürseniz... onu durdurmak için elinizden geleni yapın. Beni anladınız mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Ne yapıyor lan bunlar? İkiye ayrılıyorlar.
Komutanım ne yapıyoruz?
Biz de ikiye ayrılıp onları takip edeceğiz, bırakamayız.
Komutanım, bence Emre ile biz bunları bir şekilde yakalarız. Siz arabayı alıp jipleri takip edin.
Olmaz, orası çok tehlikeli. Çatışmanın arasında kalabilirsiniz.
Komutanım başka çaremiz yok. Adamları kaçırmayalım, ikiye ayrılalım.
Tamam lan hadi.
Kayıt!
Kılıç. Üç arkadaşımız şu anda alanda büyük tehlike altında görevlerini yapıyorlar. Biz de gidip onlara katılacağız. Görevin ayrıntılarını size sonra açıklayacağım. Şimdilik sadece şunu söylemek istiyorum. Mehmetçik kanıyla canıyla Türkiye'yi korurken onun tertemiz adını lekelemek isteyenleri anasından doğduğuna pişman etmeye gidiyoruz. Ona atılacak iftirayı buna yeltenenlerin gırtlağına tekrar sokacağız. Mehmetçik konuşurken susmayanları susturacağız. Mehmetçik konuşurken herkes susacak. Had bilmeyenlere haddini bildirmeye gidiyoruz. Kılıcınız keskin olsun. Su! Tim, helikopter bin. Devirim.
Emredin komutanım.
Timinle birlikte 24 saat hazır beklemeni istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Ben emir verdiğim anda müdahale edeceksin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım. Komutanım. Ben sadece yolunuz açık olsun diyecektim komutanım.
Sağ ol teğmenim. Kürşat iyi. Üç arkadaşımız da iyi. Meraklanma.
Sağ olun komutanım.
Bayram, sen neden geliyorsun? Dün çocuğun olmadı mı senin?
Onun için geliyorum komutanım. Çocuklarımız için. Çocuklarım için.
Adını ne koydunuz?
Zeynep komutanım. İnşallah Zeynep olacak.
Güzel, güzel.
Ya bunlar madem bir diyecek, ne diye bekliyorlar komutanım? Ben gerçekten anlamadım.
Geceyi bekliyorlardır. Ne olursa olsun biz işimizi yapacağız. Şu uyduyu versene bana. Komutanım, herhangi bir köye girmeden durdular. Şu anda hiçbir şey yapmıyorlar. Kırsalda sürekli yer değiştiriyorlar.
Kaç kişiler evlat?
Biz 20 kadar görebildik. Ama ağır silahları var.
Tamam astsubayım. Biz de geldik zaten. Siz Kürşat Teğmen'e de bilgi geçersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Bayat.
Komutanım.
Komutanım. Bu iş karışık yüzbaşım. Burnuma pis kokular geliyor.
Lan hadi lan. Hadi artık ne yiyeceksiniz, yine aç oldum lan.
Bu ne?
Bu annemin.
Çok güzelmiş. Çok güzel.
Artık senin.
Kürşat. Bu annenin. Çok değerli. Ben bunu alamam.
Yaşasaydı o da bunu sana verirdi. Eminim. Bunun kıymetini bilecek birinin olması lazım. O da sensin.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Uyan lan Kürşat, uyan, kendine gel hadi.
Komutanım, ne konuşuyorlar?
Bir bilsem.
Ya ama meraklandınız ha. Meraklanmayın. Nasıl olsa kokusu birazdan çıkar.
Sen niye geldin ya?
O ne demek ya?
Çok antika bir adamsın ha. Ben var ya senin yerinde olacağım. Yani bebeğin falan olmuş olacak. En az 45 gün izin alırdım.
Bugün gelsin görürüz komutanım. Koşa koşa gelirsin vallahi.
Tabii tabii. Sizi de biliriz komutanım.
O başka, bu başka.
İşte başka değil.
Anlaşıldı komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Kuzgun da, onu üzerimize salanlar da şu anda bizden böyle bir hamle beklemiyorlar. Ama bu yine de çok tehlikeli.
Kurt puslu havayı sever derler komutanım. Önce tam zamanı.
Komutanım, eğer sizin için de uygunsa yalnız ikimiz gidelim. Yörük ve ben.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ancak bir kere daha söyleyeyim. Resmi görevlendirme yok. Hareket emri yok. Bütün sorumluluk Kutalmış Paşa ile bana ait. Dolayısıyla çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz.
Hadi şimdi hareketlenin ve adamlarımızı bulalım.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç toplanın gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.